Milli Eğitim Bakanı Profesör Doktor Ziya Selçuk'un bir okul gözetmensiz sınav yapsın ve ben de varım desin açıklamasının ardından ülke genelinde birkaç okulda öğretmensiz ve gözetimsiz sınavlar yapılmaya başlandı. Düzce'de uygulama Merkez Hikmet Akın Ortaokulu'nda gerçekleştirildi. Okulda iki bin on sekiz iki bin on dokuz eğitim öğretim yılı birinci dönemi ikinci yazılı sınavlarının gözetimsiz olarak yapılması planlanırken öğrencilerde güven duygusu ve dürüstlüğün insani kazanımlarda ne kadar önemli olduğu vurgusu yapılarak yapılacak uygulamaya bu ruh, inanç ve hazır bulunuşluk düzeyiyle girmelerine yönelik eğitimler verildi. Ön hazırlıklar yapıldı. Hikmet Akın Ortaokulu'nda yapılan uygulama ülke genelinde yapılanlardan farklı olarak ilk defa dört yüz üzerinde öğrenci mevcudu bulunan ve tüm dersleri kapsayacak şekilde yapılan ilk uygulama oldu. Bu sabah okuldaki on dokuz sınıfta Türkçe dersi birinci dönem ikinci yazılı sınavları gözetimsiz olarak gerçekleştirildi. Sınavların ilkine Vali Zülkif Dağlı da katıldı. Vali Dağlı öğrencilere sınav kağıtlarını dağıttı, başarılar diledi.
Sayın Milli Eğitim Bakanımızın bir sözüyle başladı. Ee, okullarımız gözetmensiz sınav yapsın ve bu işte ben de varım desin manasıyla böyle bir sloganla başladı. Ve dalga dalga ülkemize yayılıyor. Ee, bugün burada da Düzce'mizde Hikmet Akın okulumuzda, ortaokulumuzda bu sınavımızı yapıyoruz. Şu an itibarıyla e, ilimizde bu okulumuz biz de varız dedi hemen kısa bir zamanda karar vermek suretiyle ve e, gözetmensiz sınav yapılıyor ve şu an itibariyle saat on buçukta sınavımız başlayacak. Tabi burada e, hiç öğretmenimiz olmayacak. Öğrencilerimiz kağıtlarını aldıktan sonra biz birazdan sınıfımızı terk edeceğiz öğretmenlerimizle birlikte. Öğrencilerimiz sınavlarını kendi kendilerine yapmak suretiyle bu konuda erdemlerini ve kendi, sadece kendi bilgilerine güvenerek neler yapabileceklerini gösterecekler. Tabi burada çocuklarımızın aslında içinde var olan dürüstlük, özgüven, erdem duygusunu biz küçük bir çabayla ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Normalde zaten çocuklarımızda fıtraten, yaratılış olarak bu duyguların hepsi, bu güzel duyguların hepsi var. Biz de bunları çıkarmak için ortaya uğraşıyoruz. Ve sınavlarımız bundan böyle dalga dalga tüm ilimizde ve ülkemizde bu sınav sistemi yaygınlaşacak inşallah. Tabii güzel bir uygulama. Bu okulumuzu da tebrik ediyoruz. Öğrencilerimizi tebrik ediyoruz. Ve Uygulamanın öğrencilerimizin gelişimine, maddi gelişimine, manevi gelişimine, erdem ve ahlaklarının gelişimine faydası olacağını düşünüyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Vali Dağlı açıklamasının ardından öğrencilere tekrar başarı dileyerek öğretmenlerle sınıftan ayrıldı. Öğrenciler gözetimsiz ilk sınavlarını yaptılar.
Yapacaklar. Kendilerine güvenlerinin olduğu belli. Yani hızlarını alamayıp hemen başladılar zaten yapmaya. İsimlerini yazsın çocuklar olmak üzere.